Bağırsak. Dünya devi PepsiCo şirketi Türkiye'de Ülker'in kurduğu Uzay Gıda'ya ortak olmuştu. Şirkete de Amerikalı bir genel müdür atanmıştı. Patates, mısır cipsleri üretirlerdi. Ben de Gıdaplast A Ş isimli şirketimle onlara promosyon ürünleri üretir, kampanyalı dönemlerde satışlarının artmasına vesile olurdum. O sıralar Cheetos isimli mısır gevreği poşetlerinin içine plastikten minik arabacıklar üretmiştim. yüz bin adet olan haftalık satışlarını üç yüz bine taşımak istiyorlardı. Benim görevim haftalık üç yüz bin adet oyuncağı vermek. İlk haftanın sonunda şirkete davet edildim. Haftalık üretimimi arttırmamı istediler. Mümkün değil dedim. Çelik kalıbın yapılması en az üç ay sürer. Çok yazık dediler. Çocuklar senin minik arabalarını çok beğendiler. Mallarımız zaten kapışılıyor. Ne üretsen alırdık. İstediğin fiyatı da öderdik. Sen de biz de iyi kazanırdık. İnsan beyni çok enteresan. Kârı kazancı duydu mu, bir fırsatı yakaladı mı, bir başka çalışıyor. Anında milyonlarca formül, atraksiyon geliştiriyor. Bir çıkış yolu bulmaya çalışıyor. Beynimde yanan ampul düşüncenin ürünü müdür? Yoksa ilham mıdır bilmiyorum. İster ilham, ister ampul deyin. Size istediğiniz kadar oyuncak araba verebilirim dedim. Nasıl dediler. O da benim meslek sırrım olsun dedim. Bana gelen ilhamımı onlara açıklamadım. İki hafta sonra yedi yüz bin, üç hafta sonra bir buçuk milyon, dördüncü hafta ise üç milyon oyuncak teslim ettim. Bu şekilde üç ay boyunca kampanyaya devam ettim. Çok iyi para kazandım. Amerika'daki PepsiCo şirketinin dergisinde de yılın en başarılı promosyoncusu olarak ilan edildim. Ayrıca benimle önümüzdeki sene için sözleşme imzaladılar. Haftalık üç milyon adet sipariş verdiler. O zaman PepsiCo'ya söylemedim ama size bana gelen ilhamımı açıklayayım. Elimdeki çelik kalıpları zamakçıya götürüp dökme usulüyle kopya kalıplar yaptırdım. Bir günde döküm işi bu. Çok kolay. Ne var ki bu kalıplar zamak. Yani çinko elementine belli oranlarda alüminyum, magnezyum ve bakır eklenerek üretilen ve çeliğe göre dayanıksız kalıplardı. Enjeksiyon makinesinde en fazla on on beş gün dayanıyor, sonra eziliyorlar. Ben de ezilenleri hemen yeni kalıplarla değiştiriyordum. Sırrım buydu.
Ertesi sene zamak değil, gerçek çelik kalıplarla üretime başlamaya hazırdık. Bu sefer güzel bir minik robot uçak tasarlamıştık. Haftada üç milyon adet verecek. Üretim başladı. Fakat o da ne? bir milyondan fazla asla üretemiyordu. Kalıpların soğutulmasında sorun yaşadığımızdan baskıyı arttıramıyor. Amerikalı genel müdür, bizi çok zor durumda bıraktın. Bütün hazırlığımız üç milyon adede göreydi. Zam istiyorsan derhal verelim. Ama ne olur bize siparişlerimizi ver dedi. Ne zam isterim ne de avans. Uğraşıyorum ama ne yapsam olmuyor. Biz de sebebini bulmaya çalışıyoruz dedi. Satın alma müdürü Zahit Bey, ben sebebini biliyorum dedi. Pür dikkat kulak kesildi herkes. Zahit Bey de sözlerine şöyle devam etti. Abdurrahim Bey'i ne zaman arasam dışarıda. Bir defacık olsun onu fabrikada bulamadım. Hep başka yerlerde nedense. Geçen sene hazırlıksız olduğu halde bize üç milyon oyuncağı veren insanın bir yıllık hazırlıktan sonra siparişimizi yerine getirememesi mümkün mü? Eminim Abdurrahim Bey fabrikaya gitse, işine sahip çıksa, işinin başında dursa bize üç değil beş milyon da verir. Vay be, neymişim ben ya dedim içimden. Gururum okşandı. Koltuklarım kabardı. Hemen onların yanından telefona sarıldım. Evimi aradım. Eşime, ben şimdi fabrikaya gidiyorum. Üretimi üç milyon adede çıkaracağım güne kadar eve gelmeyeceğim. Senden izin istiyorum, verir misin dedim. Ocak ayının ortalarıydı. Günlerden pazartesi, oruçluydum. Yollar buzluydu. Arabamla fabrikanın bulunduğu Boğazköy'e doğru yol alıyordum. Kafamda ve gönlümde Zahid Bey'in söyledikleri vardı. Ne kadar da becerikliymişim dedim kendi kendime. Bütün iş bendeymiş meğer. Doğru ya. Vakıf hayır işleriyle uğraşacağıma işimin başında olsam değil üç milyon, beş milyon oyuncak bile verebilirim. Zahid Bey'in tespiti çok doğru. Nitekim geçen sene hazırsızlık, hazırlıksız olduğum halde üç milyon oyuncak vermedim mi? Verdim. Aklımda bu düşüncelerle fabrikaya vardım. Köpürdüm, estim, gürledim. Saatlerin nasıl geçtiğini anlamadım. Meğer akşam ezanı okunalı yarım saat olmuş. İftarımı ayakta süt ve zeytinle açtım. Su istedim. Su yok abi dediler. Meğer kuyunun motoru bozulmuş. Fabrikaya beş yüz metre mesafede devamlı akan şifalı bir kaynak suyu vardı. Saatlerdir fabrika içinde koşturmaktan bunalmıştım. Biraz yürür, hava alırım dedim.
Kaynağa yaklaşınca yalaktan akan su şırıltısı vücudumdaki suları da tetiklemiş olmalı. Yere çömeldim. Küçük su dökmek için fermuarımı açtım. Fakat tuhaf bir şey oldu. Anlamadım. Küçük suyla birlikte büyük abdestim de gitti. Bebekken başıma gelen şimdi de başıma gelmişti. Fabrikaya döndüm o halde. Müdürüm Münir Usta'ya çok önemli ve acil bir işimin çıktığını söyledim. Dört saat sonra dönmek üzere arabamla fabrikadan ayrıldım. Eve gidip yıkanıp temizlenecek, sonra hemen geri dönecek. Arnavutköy Sultan Çiftliği yolu üstündeki askeri kışlanın yanından geçerken güm diye bir ses duydum. Lastiğim patlamış. Altım ıslak ve kirli. Hava buz gibi. Ben lastiği değiştirmeye çalışırken Sabri Akın Ocağı'nın kömür kamyonları yanımdan Azrail gibi geçiyor, üzerime de su sıçratıyordu. Bir an bayılacağımı sandım. Rabbim diye haykırdım. Az sonra arkamda beyaz bir Renault on iki durdu. Arabanın içinden iki kişi indi. Bana yardım ettiler. Stepneyi taktık ve ben tekrar yola koyuldum. Oh, elhamdülillah diyerek. Sultan Çiftliği'ne üç yüz metre mesafe kalmıştı ki yeniden güm diye bir ses duydum. Bu kez de stepnem patlamıştı. Hemen arabayı kenara çektim. İnip üç yüz metre kadar yürüdüm. Oradan da eve gitmek üzere bir taksiye bindim. Takside başıma gelenleri yorumlamaya çalışıyordum. Önce su kuyusunun bozulması ve benim su içmek için fabrikadan çıkmam, su içer içmez bağırsaklarımın bozulması ve altımı kirletmem, sonra da iki defa üst üste lastiklerin patlaması. Biri bana bir şey anlatmak istiyor. Ama ne? Arayan bulmaz mı? Gönderilen mesaj açılmaz mı? Beyin fırtınasının sonunda hakikat tecelli etti. Eve varınca ilk yaptığım telefonla fabrikayı aramak oldu. Münir Usta dedim, hakkını helal et. Bugün gelip rahatsız ettim seni. Sen bildiğin gibi yoluna devam et. Ben bu gece dönmeyeceğim. Yıkandım, paklandım, sonra da yattım. Huzurla uyudum. Ertesi sabah PepsiCo'daydım. Onlara verdiğim sözü geri alıyorum dedim. Başıma gelenleri anlattıktan sonra da şunları söyledim.
Zahid Bey hepimizi kandırdı. Beni becerikli biri olarak gösterdi. Oysa ben bağırsaklarına bile sahip olamayıp altını kirleten biriyim. Arabamın lastiğini dahi değiştiremiyorum. Şimdi Zahid Bey'e sormak isterim. Geçen sene hazırlıksız olarak size üç milyon oyuncak verirken beni her aradığında fabrikada buluyor muydu acaba? Gördüğünüz gibi ne geçen sene size üç milyonu veren benim ve ne de bu sene vermemezlik eden. Ben sadece elimden geleni yaptım ve yapmaya da devam edeceğim. Fakat doğru bildiğim yolda. Kusura bakma dediler. Söylediklerinden bir şey anlamadık. Ama haberin olsun. Siparişlerimizi taahhüt ettiğin gibi vermezsen teminatlarını paraya çevirir, zararlarımızı senden talep ederiz. Tüm uğraşlarıma rağmen haftada bir milyondan fazla oyuncak veremedim onlara. Kampanya sonunda PepsiCo beni yeniden davet etti. Tüm teminatlarımı iade ettiler. Zarar ziyan da talep etmediler. Sebebini sordum. İyi ki bize üç milyon adet veremedin dediler. Robot uçak promosyonu minik arabaların gibi tutmadı. Bize eğer üç milyon adet verseydin çok ama çok zor durumda kalır, çok zarar ederdik dediler.